Mekan burası.
Hazırlıklara başlayabiliriz. Planlanan şekilde yerlerinize geçebilirsiniz.
Atmaca bir konumda.
Şahin bir konumda bir anormallik yok.
Ceren işbirliği yapmaya hazır.
Emin miyiz başkanım?
Evet. Yani şu anda Yıldırım'dan ailesi, daha doğrusu hayatınla ilgili gerçekleri öğrenmek için şu an yapmayacağı şey yok.
Bir hatırlatma yapayım. Sana zerre güvenmiyorum.
Aramızda bir güven ilişkisi oluşması gerektiğini de düşünmüyorum. Sadece bir çıkar ilişkisi bu.
Senin ne çıkarın varmış bu durumdan?
Yıldırım'dan gerçekleri öğrenmek.
Ailenin katili benim. Ve Halit de senin baban.
Serdar, hayatımda sadece bir kere gerçekten sevildiğimi hissettim.